Dün yaptığım konuşmayı izlediniz sanıyorum. Güzel bir etkinlikti. Bugün Zagreb'de son günümüz. Şimdi havaalanına uçağa dönmeden önce biraz Zagreb'i gezmek istiyoruz. Bu bütün sempozyum Hilton Otel'de oluyordu. Eğer buraya gelirseniz şehre yaklaşık otuz dakika, yirmi dakika falan yürüme mesafesinde. Şimdi gidiyoruz bakalım nereler varmış göreceğiz. Nasıl buldun Zagreb'i?
Harika. Havasını çok sevdim. Çok temiz bir havası.
Sonbahardayız. Her yerden yapraklar dökülüyor.
Evet, çok çok güzel. Ama bir de denizi olsaydı daha güzel olacaktı.
Evet. Baba, nasıl buldun Zagreb'i?
Güzel, temiz, sakin.
O kadar. Şehir merkezine doğru yürümeye başladık. Zagreb Hırvatistan'ın başkenti. Biliyorsunuz zaten teknecilik açısından çok önemli bir yer. Ama biz şu an denize kıyısı olmayan bir yerdeyiz. Ee, buranın nüfusu sekiz yüz bin falan. Çok az insan yaşıyor. Zaten İstanbul'a falan kıyaslarsak inanılmaz az. Sokaklar herhalde biraz da kış olmasının etkisiyle çok hareketli değil ama kendinizi her yerde çok güvende hissediyorsunuz. Bizim en çok hissettiğimiz şey bu oldu burada. Şimdi şehir merkezine doğru yürüyoruz. Bu arada buraya İstanbul'dan gelmek iki saat sürüyor. iki saatte zaman farkı var, saat farkı var. Biz geldiğimizde İstanbul'dan saat yedide bindik. İndiğimizde burada da saat yedi idi. Havası çok temiz. Şimdi şehir merkezine görmeyi planladığımız yerler İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma e, saklandıkları tüneller var. Orayı göreceğiz. Ondan sonra Nikola Tesla e, memleketi burası. Onun bir müzesi var. Ona gitmek istiyoruz. Ve burada dünyanın en kısa finiküleri var. Çok tatlı. Onunla birlikte Upper Town dedikleri yere çıkacağız. Orada çok meşhur bir kiliseleri var. Onu göreceğiz. Yürüyoruz. Tam bir turist manzarası. Christmas zamanı başladığı, yaklaştığı için bütün ağaçları böyle kocaman vinçlerle kocaman vinçlerle süslemeye başlamışlar.
Çiçekçilerle dolu bir yer. Buradan da Upper Town dedikleri yere çıkacağız. Çiçekçilere geçtikten sonra bu arkamda gördüğünüz merdivenlerden çıktık ve Dolac Market'e geldik. Teyzemden <laughs> gördüğünüz üzere. Burası kocaman bir açık pazar yeri. Ee, sanırım her gün kuruluyor. Çok güzel, böyle meyve satılan yer ayrı, sebze satılan yer ayrı. Ee, aşağı kata indiğiniz zaman kat kat ayırmışlar. Orada da e, peynir, süt ürünleri falan var. Her gün gelinen taze meyve sebze alabileceğiniz ama merkezde, meydanda yer alan bir pazar. Dolac Market diye geçiyor.
Come and tell me what you need to know. We can start.
Bu arada Hırvatistan yakında, e, Hırvatistan'ın şu anki para birimi kuna. E, ama iki bin yirmi üçte, yani biz şu an Kasım'dayız. E, önümüzdeki sene e, Euro'ya geçecekler. O yüzden artık her şeyin üzerinde hem kuna olarak fiyatları yazıyor hem de Euro fiyatlarını yazmaya başlamışlar. Herhalde böyle alışma dönemi gibi bir şey. Bir de az önce gördük merkezde böyle üzerinde Euro to kuna yazan bir çadır gibi bir şey kurmuşlar. Herhalde o da e, alıştırma, işte bilgi verme amaçlı bir şey gibi görünüyordu. Bazı meyveler, sebzeler bize göre devasa. Pazarın arkasında yine yenilenmekte olan bir yer. Klasik, Avrupa klasiği yani. Neredeyiz anne?
Amfora.
Nerede görmüştük burayı?
Bir YouTube kanalında.
Ayhan Sicimoğlu anlatmıştı Zagreb'i.
Ha, doğru.
Orada görmüştük, hemen bu Dolac Market'in arkasında bir Amfora diye bir küçük lokal bir balıkçıdan bahsediyordu. E, annemler de dün gelmişler, çok memnun kalmışlar. Bakın şöyle yazılıyor. Amfora. İçerisi de böyle çok tatlı bir yer. Pazar yerinin hemen arkasında bir de balıkhanesi var. Bakalım hangi balıklar var burada.
What it is you bleed for, longing and yearning, deeply burning for you. Are you staying with me? Tell me you need it. Slow down, let our minds go quiet now.
No sound. Let our hands do the talking, hands do the talking now.
Bu da karışık balık ve bir tane vatoz var burada.
Bizde de kavun deniyor.
Aa, evet. Kızartılarak böyle çerez gibi yeniyor bu, değil mi? Arkamda hala market var. Oradan bir iki üç dakika falan uzaklaştık. Şimdi gayet günlük hayatta da kullanılan kestirme olarak kalmış bir tüneldeyiz. Ee, dediğim gibi burası İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmış. Hala aynı şekilde duruyor. Ee, sadece iki caddeyi birbirine bağlayan bir tünel olarak kullanıma devam ediyor. Yürürken burada Mio Corazon diye bir kafeye denk geldik. Alta adını da yazacağım. Çünkü e, ilgimizi çeken bir şey oldu. Şöyle acılı, spicy e, mojito diye bir şey gördük. Buraya gelirseniz mutlaka deneyin. Böyle önce tatlı geliyor, sonra birden acısı çıkıyor. Çok değişik, çok güzel bir kokteyl olmuş. İki kokteyl, bir bira iki yüz yetmiş lira falan yaptı. on beş euro yaklaşık. Bir kravat dükkanına geldik. Kravat aslında Hırvatlar anlamında kullanılan bir kelimeymiş. Savaş sırasında e, Hırvat askerleri boyunlarına böyle bir bez doluyorlarmış. O yüzden Hırvat anlam, Hırvatlar olarak kullanılmış e, yıllarca böyle kravat anlamına e, gelen kelime. Daha sonra işte bu Amerikalılara, sonra Ruslara, sonra Avrupalılara geçmiş. Ondan sonra Osmanlı'ya gelmiş. Aslında yazılanlara göre Hırvatlara ait bir şey değil, ta Çin'e ait bir şeymiş. Hatta onun uçlarına böyle rozetler falan da takarlarmış. Neyse, bu yayıldıkça artık e, sizin statünüzü gösteren bir hal almış. Hani taktığınız kravatın rengine, bezin modeline göre sizin statünüzü gösteriyormuş. Artık ama günlük hayatımızın bir parçası haline geldi. Ama burada Hırvatlarda da bu kravat dükkanları meşhur. Şimdi bir tanesini gördük. Ve dünyanın en kısa finikülerine geldik. Çok komik, iki kat falan çıkıyorsunuz sadece ama hala aktif ve nostaljik.
Bunu da yine günlük hayatta insanlar kullanıyor. Çalışıyor olması çok güzel. Böyle İstiklal'e benzeyen bir şey var, caddesi var. Hemen ona iniyorsunuz bu fünikülerle. Geniş bir cadde, alışveriş için mağazalarla dolu ama hala tarihi binalarla çevrili. Bugün cuma olduğu için her yer kalabalık, öğrenci dolu.
Don't keep me down. Don't keep me down. Don't keep me down.
무표정 그대로 고정. 뭔가를 보며 의미 없는 생각도 감정들을 모아 모아 그대로 휴지통에 버려. 발걸음을 돌려 또한 내 여기 서려. 나 빼고 모두가 잘 어울려.
İllüzyon Müzesi'ne geldik. Museum of Illusions diye geçiyor burası. Gerçekten geldiğimize değdi. İlginç bir yer. Evet, bugünün sonunda Carpaccio diye bir İtalyan restoranına geldik. Burada görebilirsiniz. Ee, çok güzel bir yerde. Eğer Zagreb'de böyle yiyecek bir şeyler ararsanız mutlaka gelebilirsiniz. Her şey çok lezzetliydi. Artık buradan da havalimanına gidiyoruz ve dönüşe geçiyoruz. Bu da böyleydi. Gelmiş ve konuşma yapmış olduk. Biraz da Zagreb'i gezdik. Çok güzel bir tecrübeydi. Umarım bundan sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ee, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz altmış mıydı ya?
bin sekiz yüz altmış falan mı? bin dokuz yüz altmış mı?
Hırvatlar ana... Unuttum tarihini. Savaş.